Botox aslında ticari bir isimdir. Botulinum toksini adı verilen bir bakteri tarafından üretilen toksin enjekte edilmektedir. Bu toksin ise sinir uçlarını etkileyerek kasların kasılmasını durdurmaktadır. Kasılmayan kaslar belli kırışıklıkları, buruşuklukları oluşturamayacağı için bu etki estetik cerrahide avantaj sağlamaktadır. Botoksun çok uzun bir tıbbi kullanım süreci mevcuttur. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri şaşılıkta başlayan uygulamalarla tıbba neredeyse kırk yıla yakın süredir hizmet etmektedir. Çok ciddi yan etkileri şu ana kadar gösterilememiştir. Estetik amaçlı kullanımında da çok ufak dozlar kullanılmaktadır. Üst üste yapılmasında da e, pratik anlamda çok sorun görmediğimizi söyleyebilirim. Ama teorik olarak bakıldığında direnç oluşumu mekanizmasından bahsedilmektedir. Yani bir süre sonra botoksun etki etmemesi gibi bir sonuçla karşılaşılabilir. Onun dışında ciddi alerjiler olmamakla birlikte istenmeyen kasların etkilenmesine bağlı deformasyonlar görülebilir. Yani siz kaşınızı kaldırmak, indirmek gibi etkiler yaparken, oluştururken göz kapağınızın istemsiz olarak düşmesi ve gözünüzü mesela tam açamamak buna tipik bir örnek olabilir. Ayrıca tabii uygun dozda, uygun yerlere uygulanması, uygulanmamasına bakarak estetik sonuçta da büyük değişiklik olacaktır. Yani uygun yapılmayan botokslar işte komedi programlarına, skeçlere konu olacak derecede kötü sonuçlar verebilecektir. Dolgu son yıllarda çok değişik tabii dolgular günümüze kadar kullanıla gelmekteydi. Hala değişik çeşitleri var. Daha zararsız, daha az alerjik türlere doğru gidilmiş ve en çok hyaluronik asit adı verilen bitkisel kökenli bir madde kullanılır hale gelmiştir. Bu zaten normalde de vücudumuzda da var olan bir maddedir. Üst üste dolgu yapımıyla ilgili sorunlar gene çok sık karşılaşılmamakla birlikte alerjik bünyeli insanlarda her zaman için en masum ilacın bile yan etki yapma olasılığı mevcuttur. Dolguda da çok seyrek olarak alerjik reaksiyonlar görülebilir ve yine üst üste yapıldığında veya hatta tek bir kez bile yapıldığında dokuda sertleşmeler ve normalden çok daha fazla reaksiyonlar şeklinde bir takım bulgular, direnci düşük insanlarda enfeksiyonlar ile sonuçlanabilecektir. Tıpta hiçbir uygulama yüzde yüz garantili değildir maalesef. Her zaman ufak aksiliklere hazır olmak zorunluluğumuz var.